Herkese merhaba. Hepinize iyi pazarlar diliyorum. Öncelikle bahsetmek istediğim şey, bir şeyi bilince ne oluyor? Astroloji şu anda top seviyeye çıktı. Açıkçası ben de astroloji eğitimi aldım. Ama ve lakin bilmekle ne oluyor? Ne değişiyor? Sizin bilinç seviyeniz, tekamülünüz hangi seviyedeyse ancak o doğrultuda hareket edebiliyorsunuz. Ve bazı şeyleri bilmek henüz hazır değilseniz ya hiçbir şey ifade etmiyor ya da bu yük ağır geliyor. O kadar yaşı ileri seviyede insanlar görüyorum. Haritalarını da görüyorum. Ciddi sert açılar, çok çok sert açılar almışlar ve bu insanlar buralardan nasıl çıkmış, diğerleri nasıl çıkamamış. Ee, burada başka faktörler de var. Bu kadar bilgi çağındayız. Üstüne basa basa her videomda söylüyorum ve tekrar ve tekrar ve tekrar söyleyeceğim. Bilgi çağındayız, her şeyi biliyoruz. Çok çok önemli bir evreye geçiyoruz iki bin yirmi altı ile birlikte. Daha net anlayacağız hangi dönemde olduğumuzu, yapay zekanın devreye girdiği, dijital e, ortamların, verilerin ne kadar önemli olduğu, sistemlerin değiştiği, eğitimin, üniversitelerin ciddi anlamda e, sosyal medyanın ya da bu platformların farklı yapılara büründüğünü çok hızlı bir şekilde göreceğiz. Göreceğiz ama insan oğlunda bunu gördüğünde olumlu yönde değişen, iyileşen, iyi tarafa doğru giden ne var? Açıkçası ben kendimde o gücü bulamıyorsam, henüz hazır değilsem bildiğim hiçbir şey yapamıyorum. Egzersizler için, sakatlıklar için aynı şey söz konusu. Sebeplerini öğrenmeniz lazım. Daha sonra bu sebepler üzerine, yani siz dizinizden, omuzunuz ve boynunuzdan sakatlandığınızda, oralarda bir takım problemler yaşadığınızda bunun anlamını bilip duygusal olarak, inançlarınız ve alışkanlıklarınız olarak bu konuyu irdeleyip değiştirmez iseniz Diğer taraflardan yön buluyor. Hani şu videolar var ya, dizimiz için üç egzersiz çok etkili. Bunları ben de yaptım. Çok etkili ama yetmiyor. Peşine sonra diğerlerini koymaya, eklemeye çalışıyorum. Çünkü dizini kurtarsan omuzun, omuzunu kurtarsan boynun, boynunu kurtardığında safra kesen gidiyor. Ve zincirleme bir trafik kazası gibi ilerliyor. Dolayısıyla kendi üzerimize çalışmadan, hazır olmadan, o seviyeye, o level'a gelmeden hiçbir şeyin mümkün olması mümkün değil. Biliyor olmak çözüm getirmiyor. O yüzden kendimizi daha fazla insani gitmemiz gereken yol ne? İnsan olarak daha ışığa doğru, merhametli, şefkatli, vicdanlı, ihtiyaçlarımız neye var? Kendimizi pasif, aşağılık, işte bir işe yaramaz, az param var, ben şunu yapıyorum, yapamıyorum. Bütün bu duygulardan özgürleşerek, ruhumuzun ne kadar güçlü olduğunu düşünüp, insanın aslında bedensel olarak bile burada ne kadar daha az şeye ihtiyacı olduğunu bilip ve aynı zamanda iç organlarımızın, özellikle bağırsak sistemimiz, vagus, ne dedik? Vagus egzersizlerinden bahsetmiştim. Vagus sinir sisteminden ve bağırsaklarımız. Bağırsaklar ikinci beyin diyoruz ya. Bağırsaklarınızın sağlıklı olmasına lütfen özen gösterin. Sadece yediklerimiz değil, aynı zamanda duygusal durumumuz, düşündüklerimiz, inandıklarımız, o anda hissettiklerimiz bağırsaklarımız için çok çok önemli. Hani o plasebo etkisi var ya, hep doğru yapacağım, sağlıklı yaşayacağım, iyi olacağım, şunu yapacağım. Bundan da çıkmak. O ruha, o size güvenmek, gerekeni yapmak sanırım bu kadar basit. Basit mi? Çok zor. Çünkü inanç kalıplarımız var, bize pompalanan bir sürü şey var, bildiklerimiz var, korkularımız var, kaygılarımız var. İç sesinizi dinleyin. İç sesinizi. Eğer geriye dönüp bir şeyleri tamamlamak istiyorsanız bunu tamamlayın. Ha, yeni bir şeye başlamak mı istiyorsunuz? Evleneceksiniz, bir iş kuracaksınız, şirket kuracaksınız. Evet, o zaman astrolojiye danışın. Ama onun dışında lütfen iç sesinizi dinleyin. Bu kadar gündemde, bu kadar top seviyede ekonomi niye böyle o o o astrologların hepsine sorun. Onlar da hayatlarında bunları yaşıyorlar. Bilmek değil, Hazır olmak, ilerlemek, bu deneyimleri yaşayıp bu deneyimlerden edindiğimiz o çıkarımlarla biz ne hale geliyoruz? En önemlisi bu. Lütfen asıl gitmemiz gereken yer insan olarak ruhumuza güvenmek. Bizim ihtiyaçlarımız şu anda pompalanan kadar değil. Mutluluğumuz belli şeylere endeksli, onlar da pompalanmış durumda. Bu da değil. Ee, bu kadar kimyasal kullanmak zorunda mıyız? Hayır, bu da değil. Lütfen kendinize iyi bakın, iç sesinizi dinleyin, düşünün, üzerinde çalışın. Düşünceleriniz ve duygularınızın tezahürüdür fizik beden. Fizik bedeninizde bir şeyleri düzeltmek, iyileştirmek istiyorsanız ya da bir takım problemler ortaya çıktıysa bunları halletmenin yolu lokal, sadece o nokta değil. Tamam mı? Ve bilgi bazen çok ağır gelebilir. Lütfen kendinize iyi bakın. Bilmeniz gerektiği kadarını bilin. Sadece ilerlemeniz gereken yolda, yani yaşam amacınız ne? Yaşam yolunuz ne? Dengede kalarak, kendini feda etmeden, dengede kalarak ya da çok egoist olmadan ilerlemek. Bu yolculuğu katkıda bulunarak tamamlamak. Hepinize iyi pazarlar diliyorum. Lütfen herkes bilmekten öte dengede kalmayı tercih etsin. Baksın bakalım hayatında neler değişiyor. Ve kendinize çok güvenin. Ruhumuz bedenimizin ötesinde, yani kocaman bir bilinç olarak annemizin karnında emmeyi biliyoruz, kendimizi korumayı biliyoruz, tuvaletimizi yapmayı öğreniyoruz. Hani belli bir bilgiyle geliyoruz biz buraya. Onun için kendinize güvenin. Hoşça kalın.